Merhaba, iyi akşamlar. Ee, Etap Pegasus'a baktım, bir de Doko'ya bakayım. Dün de Türk Hava Yolları yapmıştım. iki yüz günü kıramadı. Ee, diğerleri gitti biraz. Ee, özellikle Pegasus iyi verim sağladı bu aşı haberleriyle. DOCO bir kanalın içinde hareket ediyordu. Onu geçen bir kırdı tabii iki yüz seksenlere falan. Ee, ama bereket çok çabuk düzeltti. Şimdi iki yüz günün kırılımı önemli. Ee, üç yüz yetmiş bir lira doksan kuruşta iki yüz gün ortalaması var ki söylüyorum, bakın şurada yirmi sekiz Şubat'tan bu yana ilk defa bu kadar yaklaştı. Yani kırdı ilk defa. Ve onun üstünde kalması da önemli. Şu kanalın bir dışına çıksa da hani dört yüz lira civarında üç yüz seksen altı buranın dışına çıkmış olacak. Çıksa e, altı yüz on sekizde dört yüz seksen var yani. Oraya doğru bir hareket de beklenebilir ama e, diyorum ya, yani iki gündür e, biraz satıcılı. Özel bir formasyon şimdi e, şu an yok ama size bir formasyon söyleyeceğim tabii. Yükselen üçlü diye bir formasyon var arkadaşlar. Yani ben Türkçe öyle söyleyeyim. Şu e, seviyeye, yani böyle bir tane beyaz görünür. Arkasından böyle üç tane siyah yapar. Ama beyaz mumun e, açılışını kıramaz. Yani o da üç yüz elli. üç yüz ellinin altında bir kapanış olmazsa, bir siyah mumla kapatırsa o formasyona doğru gitme ihtimali var. yüzde yüz olur demiyorum, bakın dikkat edin. Ama kuvvetli bir ihtimaldir genelde. Yükselen üçlü arkasından verimli bir beyaz mum da beklenir. O tür bir şey olursa, ki o pazartesi olur tabii, yarın cuma, öyle bir şey olursa iki yüz güne dikkat etmek gerekiyor. üç yüz yetmiş iki liranın kırılması gerekiyor burada ve hacimli bir kırılım, şuradaki gibi bir hacimli kırılım istenir ki bir boğa tuzağı olmasın. E, R S I tabii soğumuş da kağıt biraz iyi de olmuş aslında şuradaki kar realizasyonu, e, onu da söyleyeyim. O da e, işte yetmişten bozulmuş ki DOCO şöyle bir geçmişine bakalım. R S I işte yetmiş, yetmiş beş, yetmiş sekiz var falan ama bunlar tabii iki bin on sekizde e, seksen beş tepesi görüyorum bir tane. Hani genellikle şöyle söyleyeyim, yetmiş beş civarı bir kar realizasyonuna gidiliyor. Tabii bunu da hep hatırlatıyorum. İlle de e, şey gerekmez. Hani kar realizasyonu için R S I'ye bakmak gerekmez. Bazen kağıtlar çok aşağılarda maliyetlendiyse yani çoğunluk tarafından ve onlar daha orayı beklemeden de bir satış baskısı oluşturabilirler kağıtta. Bunların dışında DOCO için söyleyeceğim bir şey yok. Herhalde unuttuğum bir şey de yoktur. Herkese iyi akşamlar.